Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, uzun süre video atmıyorum. Hatta uzun süre 2 haftadır video atmıyorum. Bir gün Instagram takipçilerim bir günüm yönetiyor. Buraya gelmeden önce arkadaşlar Instagram'dan sorular, bana soru sormanız, ay soru diyorum ya. Şeyler sormanızı isterim. Ama ondan önce bakın bize Ecrin kankışım. Bakın ne yapmıştı. Önceden yaptı bunu ama şimdi göstermek istiyorum. Bakın buraya ne yazıyor. Sürpriz, sürpriz Can Zaz. Aslında bir tane daha arkadaşımız katıldı ama bu eski olduğu için. Sürpriz, sürpriz dostlar A Z Z. Açıyorum bakın. Çek diyor. Çekiyoruz. Çok merak ettim. Yani ben bunu biliyorum. Evet, ben biliyordum. Biliyorum yani. Buraya da sürpriz koymuştum. Bakın okuyorum. Şöyle bir not var. Hemen okumayın, bekleyin. Parantez içinde can dostlar. Z A yani A Z Z A. Kankam. Ayağım taşa takılsa bilirim düşmeme izin vermeyecek bir kardeş durur, durur yanımda. Buradasınız. Zeynep'le kendimizi kardeş gibi hissediyoruz biz. İyi ki varsınız. Sizi hiçbir zaman unutmayacağım. AZZ. Gerçekten bunu o kadar çok seviyorum ki. Zeynep sanki benim kardeşim gibi geliyorlar bana. Böyle çok sevdiğim kankalarım bana böyle kardeş gibi geliyor. Mesela Zeynepler sanki benim kardeşim. Hatta arada bir diyorum keşke Zeynepler bizde yaşasa diyorum. Zeynepler. İki Zeynep de. Evet o zaman arkadaşlar. Şimdi hangi üstümü seçeyim dedim. Üstüm bir tane pembe, bir de altında siyah bir şey var. Onu giyinip geliyorum. Geldim. İşte buradayım. Merhaba. Kombinimi hemen gösteriyorum. Benim tablet koyacağım bu. Ya niye benim ışığım böyle kötü ya? Arkadaşlar beni görebiliyorsunuz değil mi? Benim ışığım çok kötü. Ben değiştireceğim lambayı. Bakın böyle. Döndüreyim mi size? Bay bay, dönüyorsunuz siz. Du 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 du. Dönün bakalım birazcık. Başınız dönsün. Bunları görmeyin. Bunları atacağım şimdi kıyık tepesine. Şurada kuzusun. Bakın. Oh. Arkadaşlar bu arada piyano kursuna gidiyorum. Videosu yani piyanoya daha gidemiyorum. Belli olacak hemen gidin diye. Şu an benim bu ara muhalakata. Muhalakata. Muhellaka.
Muhallakata. Hani gittiğim gün var ya, bana böyle el şeyleri yaptırıyorlar, böyle şık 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 yaptırıyorlardı. Neyse. Annem bakın bana o günden sonra ne yazdı? Bayağı sonra. Aysima müjde. 6 gün sonra piyano kursu başlıyor kızım. Sevinçli misin? Sevinçli misin? Mesaj geldi bana. 15 Nisan 2021'de saat 10, yani öğlen 1'de. Ama olmadı tabii, iptal ettiler. Neyse. İptal oldu arkadaşlar. Ne yapalım? Neyse. Ben budur hemen kilit sepetine atayım. Dur. Aynen ben atıp geleyim. Bekle. Yani videoyu durdurayım, sonra çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Saçımı toplayacağım. Saçımı kaç gündür toplamıyorum. Hatta belki bir gün banyoda. Ah saçım. Tokaya bakar mısınız? Yepyeşil bunu. Ben bunu toplayamıyorum. Bunu alacağım. Turuncu. Açıyorum. Buraya müzik koyalım. Dırırırım dırım dıdıdıdım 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 dıdıdım dıdıdıdım dıdıdım dıdıdıdım dıdım dıdıdıdım dıdım dıdıdıdım dıdıdıdım dım dıdıdıdım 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 Tın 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 tın. Arkadaşlar ne kadar güzel müzikti değil mi? Kendim söylemem ha. Evet bakın kedili tarağımı Zarife teyzem aldı bana. Eğer bu videoyu izliyorsa abone değildir ki bilmiyorum. Tarıyorum. Ah! Saçıma takıldı tarak. <gasps> Acıdı be canım. Tarıyorum. Düşmedi. Telif yiyeceğim. Niye diyorum ben? O zaman ben içimden diyeyim. En sevdiğim şarkıyı söylüyorum.
<laughs> Çok güzel. Ya 3 Nisan. Çok güzel bir şarkı. Aa! What? Bir saniye. Bir dakika. Ben şu an şokum. Bir dakika bu. <laughs> Arkadaşlar bir sabah. Arkadaşlar ben uyurken bir saçıma boya mı yaptı beni? Aa. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama şuraya bakar mısınız? Sapsarı saçım. Oha. Sapsarı saçım oldu. Ya işte ben tam bu renkte bir saç istiyorum. Ama kesin gözükmüyordu. Ben zor görüyorum. Güneşe çıktığında olabilir. Bugün bayağı güneş vardı burada. İzmit'te. Toka. Dur. Evet. Bu arada bu şöyle deneyeyim bari. Ay saçım koptu. Bu ne ya? Ben burada dans edeceğim arkadaşlar. Uf, düzelt. Şu an arkadaşlar Instagram takipçilerim şu an daha fazla şu an seçiyor olabilirler ama videosu YouTube'da valla şu an. Ay. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Aysima Sena 5341. Orada çok güzel şeyler paylaşıyorum. İkide bir hikaye paylaşıyorum. Ne? Ne oluyor hayatta? <laughs> Neyse. Kombinim bu şekilde. Düşüyordum. Midem bulandı. Dönmekten. Bakın. Demiştim. Ya baksana ne kadar da. Demiştim. İngilizce kitabından mı çalışayım? Hayat bilgisi mi? Siz ne seçtiniz? İngilizce seçtiniz. Tabii ki de İngilizce ben favorimdir. Matematikte ikinci ama matematiği çok sevmem. Neyse. İngilizce favorim. Bakın şu yazı bile benim. Hello, how are you? I'm fine, thank you. Please goodbye. Bak, ilk defa please goodbye diyorum. Neyse. Aa dur, büyüdü. Heh. Yine sonra da mor oje süreceğiz. İngiliz. Silgi. Silgi de nerede burada? Allah kırdım ya. Konuşamadım. Birazdan bilgisayarı da açarız, tamam. Okey. Okey. Karyadida. Ya ben niye şarkı söylemeye durdum? Gelin bakalım, bizim işlediğimiz, biz pets ünitesindeyiz. Hayvanlar.
Evcil hayvanlar. Başlıyorum. Ödevim vardı birkaç tane. O da yapayım. Hemen. Ne diyor? Aa, bakın diyor ki şimdi tre are ay ayağımı vurdum. Kanıyor. Aa. Neyse. Bakın diyor ki tre are bird. Yani kuş. Nokta nokta T tren. <laughs> Ya tren. Bakın oraya ne? O yani kuş nerede? Üstte mi altta mı? Yani in, on, under. Onlar da böyle bir dakika bir gün şey yapmıştık biz. Üstünde yani in. In içinde değil mi? In içinde. Bir saniye kafam karıştı. Üstünde pardon. Üstünde olmalı. Üstündeyse 10. O zaman buraya 10 yazıyoruz. Devam ediyorum. Tre are dogs köpek. Nokta nokta T table. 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 Table masa. Köpekler altında. Altın şey neydi? Dur. Under. In içinde. Under. Under. Under yani. Tre are cats. Cats. Nokta nokta T C. Üstünde yani on. Kediler üstü. Sandalyenin üstünde. Böyle. Burası böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak red. Evet arkadaşlar gelin. On the rock. Tamam yeter, bir sayfa yaptım. A rabbit. Fruit. Bekleyin su içeceğim. Neyse bu da bitti. Bunu da yerine koyabilirim. Dur. Şu Zeynep'in yaptığı şeyi bozmayalım. Su da yerleri temizliyor. Şişede yerleri temizliyor. Marka.
Ay su gibi bir şey yok. Ya Zeynep'in şey yapıp bükülmüş. Bunu buraya koyayım. Bakmayın şu marka var burada. Kapatabilir miyim? Markayı görmeyin. Telif yerim. Hadi neyse hemen devam ediyorum. Kitaba geçiyoruz şimdi. Can Dostum. Kitabın ismi Can Dostum. Herhalde bunu bana Zeynep vermişti. Sarışın Zeynep. Öyle hatırlıyorum. Annem öyle demişti. Öyle hatırlıyorum ben demiştim. Bekleyin odamı havalandırayım birazcık. Anne odamı havalandırayım mı? Olamaz. Ya hayır ya. Annem bize iğrenç bir içecek hazırlıyor. Sağlıklı olmamız için. Kendimi gidiyorum odaya. Neyse hadi bakalım kitabımı okuyorum. Teşekkür etme. Ne? What? Sürpriz gezi. Hadi gel okuyayım. Ece ve Can çok mutluydu. Atiye abla onlara gezmeye götürecekti. Ece pembe pantolonunu giydi. Kedili çantasını omzuna aldı. Hazırlandı. Can da yeşil şortunu giydi. Fotoğraf makinesini boynuna astı. O da hazırdı. Acaba Atiye abla onları nereye götürecekti? Kapının zili çalınca Ece'nin kalbi pıt pıt diye attı. Sanki içinde kelebekler uçuyordu. Karşı... Neyse ben içimden okuyayım arkadaşlarım. Ne? Bu tekrar hemen bitemez. Aa, ne kadar okunuyor. Konuşamadım. Hemen mor oje süreceğim. Mor mor mor. Mor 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 mor. Hadi bakalım mor oje sürüyorum. O pembeyi keşke. İkisi de. Abo.
Yapabilirdim öyle bir şey. Bakın hadi bakalım. Çok dikkat. İğrenç koktu be. Sürmesem mi oje ya? Neyse bana ne süreyim. Ben bu aralar ojeyi takmıyorum. Ya sürmeyeceğim ya. Oje moje bana ne ya. Yarın sür. Yes. Hep böyle diyorum, sürmüyorum. Ne kadar güzel şey sürmemek lazım. Allah bunu böyle. Tablet. Dermişim, tablet değil bakın. Bu benim yeni kameram arkadaşlar. Artık videolarımın bazılarını bunu da çekeceğim. Ne kadar da. Açamadım yalnız kameramı. Ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın buradan da bir kayıt açtım arkadaşlar. Hayır. Ben sakladım. Annem bana ilaç içirecek. What? Hayır. Ben istemem bu ilacı. Arkadaşlar annem bana ilaç içirecek. Hayır. Hayır, hayır istemiyorum. Aa, anne gelme. Annem geliyor. Geliyor, karıştırıp karıştırıp geliyor. İçinde zencefil, her şey var, her şey. Bak, aynaydı bu arada. Anne hadi geleceksin, gel be.